Merhaba oyun hileleri takipçileri, ben LORESSİMA. Bu videoyu T R Gala nokta com'da çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlere e, üç Ekim iki bin on beş tarihli e, tamamen T R Gala nokta com tarafından kodlanmış Criminal Case Hızlı Seri Bölüm Geçme hilesini güncel olarak sizlere yepyeni bir hile daha sizlerle olması için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. E, Mozilla'dan yapmanızı tavsiye ederim. E, dediğim gibi üç D, Flash Player gibi e, uygulamaları içeren oyunlarda Chrome'dan yapılan e, hileler genellikle aktif olmuyor. O yüzden Mozilla tarayıcısını indirin. Mozilla'dan yapmanızı da tavsiye ederim arkadaşlar. E, hile aktif edilmiyor gibi sıkıntı yaşarsanız mutlaka ki tarayıcınızdan veya hilenin e, üzerinden beş on gün geçmesi nedeniyle çalışmıyor olabilir. E, geride neredeyse bir dakikayı bıraktık arkadaşlar. Hemen Mozilla'dan oyunumu açtım. Oyunumu yeniliyorum. Ardından size vermiş olduğumuz linkten e, R A R dosyasını indiriyorsunuz ve klasörün içinden otuz iki ve altmış dört bit olarak iki adet hile programı çıkıyor arkadaşlar. E, işletim sisteminize göre açıyorsunuz. T R Gala nokta com tarafından kodlanmıştır. altmış dört bit işletim sistemini kullandığım için altmış dört bit olanı seçtim. E, tarayıcı olarak arkadaşlar e, Flash Player plugin'i seçiyor ve aktif ediyorum. Başarıyla seçildikten sonra OK butonuna tıklayıp devam butonuna tıklıyorum ve bir adet value bulunuyor arkadaşlar. Oyunum da tamamen açılmış ise, e, ki bekliyorum, açılmamış daha. Diğerlerini aktif edeceğim. E, hemen şu bedava hediye gibi gönder şeylerini kaldıralım. Ardından arkadaşlar hile biri aktif edelim. Hile bir arkadaşlar, e, hem zaman hem puan hem de e, tek tıklayışta bütün sahneleri geçebilme özelliğine sahip bir hile. E, şimdi ben ikinci vakadayım. Vakayı soruştur diyorum. E, pis banyo görevini yapacağım arkadaşlar. Şu an onda üç yıldızım var. Devamlı oynarsanız arkadaşlar, e, bol bol yıldız kasabilirsiniz. Arkadaşlarınızla geçebilirsiniz. iki e, dakikayı geride de bıraktık. E, oyun açılıyor arkadaşlar. E, üç, iki, bir diye saydığında ready başlıyor arkadaşlar. Bol bol tıklamaya başlıyorsunuz. E, görün bir, iki, üç, dört, beş, altı ve oyun bitti arkadaşlar. Sadece üç beş saniye bir şey sürdü. E, puanı da alıyoruz şu an. E, aldık. Yıldız da geldi. Mesela arkadaşlar iki üç defa da oynamış olsam burası olacak beş yıldız. Altında kazandık X P'de. E, şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere hilemiz çalışıyor. E, daha detaylı hileler ve daha fazlası için T R Gala nokta com adresinden ayrılmayın arkadaşlar. Ee, yeni hileler ve daha fazlası için bu videonun bulunduğu YouTube kanalımıza, yeni açılan YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Varlık belirtin arkadaşlar. Görüşmek üzere.